Sayın izleyiciler, bu soğuk havada bir arımızı daha açıp meramızı giderelim diye bir arımızı daha açıyoruz. Arımızın durumu bu. Bölme arılarımız var buradaki arılıkta. Bu arının yiyecek durumu çok güzel. Arının yiyecek durumunun ve mevcudunun bu şekilde olması lazım ki yiyecekte bir sıkıntı yaşamayalım. Karniyol arısı arının sakinliğini bu soğuk havada hep beraber çok daha iyi görüyoruz. Hafiften yem vermiştik. Hafiften şurupluğun altına mum dikmek için hazırlık yapmıştır kalabalıktan ama önemli olan arının mevcudunun dış çerçevede bu şekilde olup ballarında sırlı balının bu şekilde olması gerekiyor. Sağlıklı bir arı. Bölme arılarımız 3 çerçeveyi doldurmuş. Allah izin verirse ileride mevsime göre durumunu göreceğiz hep beraber. İyi günler.